Ağustos, otuz otuz bir Ağustos'ta yapılan diploma törenlerinden birinde, Kara Harp Okulu'ndaki diploma töreninde e, mezun olan teğmenlerin topluca teğmen andı ya da subay yemini e, adı verilen bir metni okuması ve onun sonunda da Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye topluca slogan atmaları üzerinden başlayan hadise. Öğrendik ki o subay andı geçen yıl yürürlükten kaldırılmış. Yani daha önceki yıllarda bin dokuz yüz doksan dokuz yılından başlamak suretiyle harp okullarından mezun olan teğmenler o andı içerlermiş. O andın metni yasaklanmış iki bin yirmi üçte. Ve yine Savunma Bakanlığı'nın e, yaptığı açıklamalardan ya da kamuoyuna, medyaya sızdırdığı bilgilerden öğreniyoruz ki bu yıl Kara Harp Okulu'ndaki bu teğmenler, yani Ebru Eroğlu e, ve arkadaşları, biz o andı tekrar içmek istiyoruz demişler. Hiçbir sakıncalı cümle, kelime, harf dahi yok içinde. Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerine bağlı kalmak suretiyle bu ülkeye, bu millete, bu vatana hizmet etmek üzere namusum, şerefim üzerinde işte and içerim, karada, havada, denizde ülkemizi korumak, savunmak filan gibi hiçbir sakıncalı bir şey yok içinde. Yani sıradan Türkiye Cumhuriyeti'nin hiçbir vatandaşını rahatsız edecek bir unsur yok içinde. Ama okul komutanlığı demiş ki hayır, biz bunu kaldırdık. Yani Milli Savunma Bakanlığı karar aldı, kaldırdık. Bunu yapamazsınız diploma töreninde. Yine anlatılanlara bakılırsa ısrarla o talepte bulunmuşlar. Yedi kere filan gibi bir <coughs> özür dilerim, bir sayıdan söz ediliyor. Ve kalkmış e, orada e, teğmenler de o gün törenin resmi bölümü bittikten sonra, çünkü resmi bölümde biliyorsunuz Cumhurbaşkanı da vardı. Hatta Ebru Eroğlu'na diplomasını Cumhurbaşkanı vermişti. Resmi bölüm bittikten sonra hadi arkadaşlar toplanın diyorlar. Önceden sözleşilmiş belli ki. Ve geliyorlar, kılıç çatma merasimini de işte orada e, ritüelinde gerçekleştiriyorlar. E, Ebru Eroğlu söylüyor o andın cümlelerini, teğmen arkadaşları da tekrarlıyorlar. Sonunda da Mustafa Kemal'in askerleri izliyorlar. Şimdi ortada evet görünen o ki örgütlü hazırlanılmış bir eylem var. Ama bu ne devletin kişiliğine, ne ülkeye, ne silahlı kuvvetlere, ne hiç kimseye zarar verecek bir eylem değil. Değil.
Mustafa Kemal Atatürk'e bağlılık bildirmek zaten her Türk askerinin, Türkiye Cumhuriyeti'nin silahlı kuvvetlerinin her bir mensubunun görev addetmesi gereken bir yükümlülük, bir duygu. Bundan niye rahatsız oluyorsunuz? Ama rahatsız oluyorlar. İşin içine Atatürk, Atatürk ilkeleri, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu iradesi. Bunlar girdiği anda tüyleri diken diken oluyor, uykuları kaçıyor. Vücut kimyaları değişiyor. Bir de zaten bir kadın orada önderlik edince o iyice deliye dönmüşlerdi. Nasıl olur da bir kadın kılıcını çekip de arkadaşlar Mustafa Kemal'e bağlıyız filan diye yemin ettirecek. Hayallerinden bile geçmeyecekmiş. Soruşturma başlatıldı. Soruşturma devam ediyor. İşte dün öğrendik ki sadece Ebru Eroğlu değil, beş başka teğmen arkadaşı, beş ya da altı o sayılar gidip geliyor. Ee, okulun alay komutan vekili, tabur komutanı, işte bölük komutanı filan, yani bu teğmenlerin e, emir komuta silsilesi içinde amirleri konumundaki e, daha yüksek rütbeli subaylar, onlar da soruşturmaya tabi tutulmuş. Öyle anlaşılıyor ki bunları ordudan atalım, temizleyelim, böylesine disiplinsizleri, disiplinsizliklere de izin vermeyelim gibi bir anlayışla işte yirmi beş Kasım'da e, kararın açıklanacağı gibi bir beklenti var. Ama disiplinsizlik deyince dün de söylemiştik burada. E Cübbeli Amiral'e ne yaptınız? Hiçbir şey yapmadınız. Ben dün Twitter'da paylaşmıştım. İşte Afrin Harekatı sırasında sanatçıları, türkücüleri, şarkıcıları götürdüler. Orada böyle bir nevi eğlence tertiplendi. İbrahim Tatlıses türkü okurken erler de neşe içinde tempo tutuyorlardı filan. Herkes kakara kikiri gülüyordu, zılgıtlar çekiliyordu. Bir komando eri e, Hulusi Akar'ın, hani eski Milli Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ın tepesine binmiş, orada selfie yapıyordu filan. O disiplinsizlikler ne oldu? Başka disiplinsizlikler, işte harp okullarında o tarikat, bu cemaat hangisi kıldıracakmış vakit namazını diye kavgalar ediyorlarmış. Tuzla Piyade Okulu'nda on Kasım'da Atatürk'ün fotoğrafını takmam diyen bir takım subaylar bilmem neler. Disiplinsizlik zaten oralara kadar sirayet etmiş. Hatırlayın, disiplin disiplin dedikleri kurumda Sadatçılar harp okuluna alımda, mülakatta adamlarını bulunduruyorlardı. Nerede kaldı devletin silahlı kuvvetlerinin disiplini? Bugün mü geldi aklınıza? Bütün FETÖ'cüleri, METÖ'cüleri, ÇETÖ'cüleri orduya yerleştirirken, uyarılara rağmen yerleştirirken, şimdi de başka tarikatların, cemaatlerin mensupları oralara yerleştirilip kendi faaliyetlerini sürdürdükleri haberleri yayılırken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin itibarı, disiplini o zaman gelmedi aklınıza da Atatürk deyince mi geldi aklınıza?
Asla kabul edilecek bir şey değil. Ve ben şunu da kabul etmiyorum. Şimdi bir, bu teğmenlere sahip çıkıyor görüntüsü altında bir takım arkadaşlar ya da bir takım yorumcular şunları söylüyorlar. Bu sabah da duydum bir televizyonda. Efendim bu olay siyasi boyuta sokmaya çalışıyorlar. Tam da siyasi bir olaydır bu. Evet. Atatürk'ün ismine duyulan rahatsızlık ve nefretten kaynaklanan bir tavır siyasi bir tavırdır. Dolayısıyla evet, bu teğmenlerin aldığı tavır da siyasi bir tavırdır ve doğru bir tavırdır. O anlamda askerler siyasi bir tavır alamaz diye bir şey yok. Eğer Mustafa Kemal Atatürk ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu ilkelerine sahip çıkıyorlarsa ve bu da bir siyasi sahiplenmesi, evet siyasi tavır alabilirler. Yani bunda hiçbir beis yok. Tam tersine iktidarın bu konuya siyasi olarak bakması Atatürk'e olan nefretlerini, alerjilerini ortaya koyması açısından yanlış bir siyasi duruştur ve bundan da bir an önce vazgeçmeleri ve bu teğmenlerin hayatlarına, yani bundan sonraki işte kariyerlerini söndürerek hayatlarına kıyma girişiminden de vazgeçmeleri.